İşte ilk günümdü. Çok çalışkandım be. Dükkan bana, ben dükkana yakışmıştım. Sonra yanıma minik bir oğlan çocuğu geldi. Aba aba dedi.
Abla bu nasıl çalışıyor?
Basit. Ben çocukları çok severim biliyor musun? E ne yapsaydım yani? Tabii ki açıp göstermek istedim. Başlarda iyiydi de alan dardı. Yoksa hakimdim alete. Ne var böyle? E kovdular tabii hemen. Sen şimdi Cemal'le niye evlenmedin diye soracaksın. Ya Cemal çok iyi çocuktu. Beni de çok seviyordu. Ama anası bana boş gezenin boş kalfası dedi. Durduk yere. Ben ne yaptım? Onu balkondan aşağı attım. Ama birinci kattaydık. Neye abarttılar ha? Cemal benimle evlenmesin diye te Merzifon'a sürmüşler teyzesinin yanına. Ben de Ankara'yı görmedim düşün. Sen de parmak arası terlikle dünyayı dolaştın be Acun abi. Babam böyle. Benim yaşımdayken Avrupa'yı gezmiş. Tır şoförüydü. Sebze meyve ithalatı yapıyorlardı yurt dışına. Ama gezmiş yani. Ben karar verdim. Benim kariyer yapıp para kazanmam lazım. Bana da o yakışırdı. Bir de bir hayalim var. Değil mi baba? Oh. İyi geceler baba. Merak etme. Çok yakında kızınla gurur duyacaksın. Anne! Ben yatıyorum, üstüme yorgan atın ha gece.
Deli bu kız ya.